Selamlar dostlar, hepiniz yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz dostlar. Ne yaptınız? Yine burada bokunu çıkardım arkadaşlar. Güzel bir bok çıkarttık bu sefer. Her neyse dostlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane şekilde dostlarım GTA San Andreas'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Niye böyle değişik değişik konuşuyorum bilmiyorum arkadaşlar ama bilmiyorum, birden geliyor böyle konuşmalar arkadaşlar. GTA San Andreas çek dediniz. Aslında çek demedin. Aslında çek diyen oldu. Arkadaşlar önceki bölümde GTA San Andreas'ı bayağı bir like attınız oğlum. Çok like attınız, ben de çekesim geldi lan. Siz böyle like atarsanız bu serinin devamı için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz dostlar? Bugün videoya geçmeden önce arkadaşlar, GTA San Andreas videomuza geçmeden önce arkadaşlar, bir arkadaş da yorum yazmış. İsmimi okur musun demiş. De böyle bokunu çıkartıyorsunuz yani, her böyle bölüm biri ismini okumamı istiyor ama ben de ne yapayım, okuyorum işte arkadaşlar. Çocuğun adı arkadaşlar 240'çı bir çocuktu. Yani kanalın adı 240'çı bir çocuktu. Şöyle kanalına bir girdim baktım. Ve <laughs> en önemlisi çocuğun artık orada çıkan ismi, yani 240'çı bir çocuk diye çıkmıyor da ismi. Orada etiketi mi oluyor artık? Ne oluyor arkadaşlar? Orayı Memo Reis fan yapmış. Benim fan sayfamı açmış. Yani niye, kim niye kanalın adını Memo Reis fan sayfası yapar ki? Memo Reis kanal fan. Aynı şey. Yine konuşmayı unuttum arkadaşlar. Dostlarım her neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün GTA San Andreas'ın ikinci bölümünde yine hikaye demeyelim de yani görevler falan yapacağız arkadaşlar, yine aynı şekilde önceki bölüm gibi. Ama ben bayağı bir geliştirdim arkadaşlar. Videoya bir geçelim, oyuna bir geçelim. Oyuna geçmeden önce, videoya geçmeden önce arkadaşlar like atar, abone olursanız beni aşırı şekilde mutlu edersiniz. Hadi geçelim. Evet, bebeksi müziğimizi duyduk arkadaşlar. Benim karakteri bak bak karaktere bak. <laughs> Baya böyle kaslı maslı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kas gücümü en son yaptım arkadaşlar. Bakın. Spor yani muscela dediği o spor. Full artı full abi. Görüyorsunuz böyle baya kalıplı bir karakterimiz var. Bak yürürken falan baba baba baba. Hayvan hayvan, bu evi yıkar, bu ev buna sığmıyor artık. Ev alacağız buna. Bakın 5500 dolar arkadaşlar param var. Dışarıda işlerde vesairelerde çalıştım, para kazandım vesaire vesaire. Bir tane de arkadaşlar fotoğraf makinesi aldım bu arada. Lan fotoğraf makinem nereye gitti? Fotoğraf makinesi yukarıda olacaktı. Fotoğraf makinesi. Ha, fotoğraf makinem. Bu güzel fotoğraf makinesiyle lan fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesini versene. Silahları şuna değiştir ya. Sokarım spreyine. Fotoğraf makinesi daha önemli bakın. Minnak kedimiz, bizim minnak kedimizin portre fotoğrafı. Güzel. Güzel, bunların fotoğraflarını çekelim. Bunlar bize hep anı arkadaşlar. Fotoğraf makinesini yanımda taşıyacağım çünkü bu bizim anımız arkadaşlar. Bakın burada benim annem ve babam var. Ya galiba öyleler.
Vay be. Küçüklüğüm be. Vay be. Ağlayacağım be. Arkadaşlar neyse. Bokunu çıkarttık. Şimdi arkadaşlar görevlerimizde en son ne vardı? Evet, telefonumuz çalıyor yine.
Carl, it's Officer Hernandez.
Alo. Artık kaslı bir adamız ya.
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Evet dostum.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Ne diyorsun dostum sen?
Hey, show me some respect, boy.
Ne şey konuşup duruyorsun lan?
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy.
Evet.
I want to get my drink on.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
Ayağınızdan kalın gençler.
Don't try and leave town.
Dikkat edin ha, bak siz bizim mahallenin gençlersiniz.
That would be a big mistake.
Evet.
You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Evet dostum, seni dinliyorum. Ay hiçbir şey anlamadım arkadaşlar çünkü İngilizce yazıyordu. Bu arada Türkçe yamasını yapmayı unuttum arkadaşlar. Oyunun Türkçe yama yapacaktım, unuttum. Neyse. Geçelim arkadaşlar. Yine bizim bu ikili oturuyor.
Hey, you got to keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and hoes.
Sen ne diyorsun dostum? Boktan boktan konuşup durma.
Crack ever made a gang tie.
Buzdolabına bakalım tabii ki de.
What's up, y'all?
Buzdolabında hiçbir şey yok. Yiyecek hiçbir şey yok.
Man, all they care about is not the homies
Sizce dostum çok hoş geldin diyor. Ha, bizim Ryder da buradaymış lan. Ben 3 günde değiştim arkadaşlar. Böyle, bakın hepsine bakın.
They idiots trying to beat Yeah, but they down with us, man.
Hani şişkoya döndük.
All they down with is go down there and
Ama bizde kas var. Onda yağ var. Bizde kas var. Bak bak bak. Of. Oğlum ne güzel olmuşum lan.
these chumps from the Grove Go put pressure on them.
Arkadaşlar her gün düzenli düzenli kas yapmak için spor salonuna gittim.
Putting time in the hood, but we gotta get the homies back together.
Her gün düzenli düzenli halter çalışmaları yaptım ve böyle güzel bir bebeksi bir
Like the old days.
You and Ryder gonna handle your business.
vücuda sahip oldum arkadaşlar.
Man, they're slang to their own mama.
Ne kadar güzeliz.
They don't care about nothing.
Artık kafamızın arkası yanmış bir tıraşımız olsa da artık fark etmiyor.
You're naive, my friend. We just
<laughs> Ya benim şu anki saçıma yakışan, yani şu anki saçıma en yakın saç bu yani, bu karakterde.
We need some
Saçım uzadığında değiştirebilirim belki.
But him and homeboy Bear, they good to have on our side.
Bilemiyorum. O zamana kalırsa bu seri.
Big Bear? Yeah.
Sen ne diyorsun dostum Ryder? Bak yine boktan boktan konuşmaya başlıyorsun ha, bak seni delerim çocuk.
Sorry now.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Evet şimdi ne oldu?
Hood's all messed up, huh?
Ryder eline sopayı almış arkadaşlar. Gidiyoruz.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Kardeş sen o sopayla bana vur. Sen sopayla ben tek. Sen sopayla ben tek. Bak. 2 gün spor salonuna gittikten sonra ben.
Wonder if the families ain't up on it.
Far from smoke.
Evet gidelim. Bir gideceğimiz noktaya gidiyoruz arkadaşlar. Ryder yine eline sopa aldı. Yine birilerini döveceğiz herhalde.
Grove Street don't bang no more.
Just get blow.
Bu şehrin magandasıyız arkadaşlar. Biz bu şehrin sahipleri biz. Lan ne yapıyorsun? Dua et görevdeyim. Yoksa senin içinden geçmiştim oğlum. İçinden geçmiştim yani. Evet. İçeriye girelim. Burada biriyle konuşacağız galiba.
You don't even know which door it is.
Döveceğimiz adam burada olabilir.
This it right here.
Open up!
Ben kapıyı çalıyorum.
You sure he's still
Open up. Aç kapıyı.
Fool, I told you this.
Aç. Aç. Aç.
Open up!
Who the fuck is
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Fuck you want?
Bak bu kim bu?
Wait, hold up, man.
Hayırdır lan, kapıyı niye kapatıyorsun? Şerefsiz. Vallahi yumruğu
This is the hood, homie.
Ben yine bu oyunu oynarken ben sürekli sinirleniyorum arkadaşlar. Yani böyle böyle karakterler gördüğümde, böyle pis pis karakterler gördüğümde ben aşırı şekilde arkadaşlar sinirleniyorum. Yani yumruğu indiririm arkadaşlar. Şu an yumruğu vur diyeyim vurayım arkadaşlar. Vur diyeyim vurayım.
Big Bear, that's you?
Bu kim bu? Sen bu adama eziyet mi ediyorsun abi?
The only thing Bear give a fuck about is
Bu var ya, bu kesin buna eziyet ediyor var ya, ben bunu...
ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what?
Tutmayın beni lan.
Hell yeah, sir.
Tutmayın beni.
Go make that motherfucking toilet spark.
Bak motherfucker adamın annesine ne sövüyorsun oğlum, bak seni, sen benim anneme mi sövdün orada, adamın annesine mi?
Beer, come on.
Adamın annesine söyle bence. Bizim Ryder da aracı <laughs> bakıyor, biri geliyor mu gidiyor mu diye.
Stay the fuck from round here, punk.
Oğlum tek yumruğuma bakarsın bak.
Hey, nigga, fuck you.
Tek yum fuck you fuck you ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Yok biz dedik fuck you.
It's just fucked up.
Lan ne oluyor, biz oradan duvardan çıktık.
See what you mean now, man.
Yine klasik GTA San Andreas bugları.
Somebody can do that to Big Bear, turn him into a bank man.
Bir de arkadaşlar bugün oyun oynarken oyun çöktü lan.
That motherfucker ain't got a chance.
Birden oyundan attı, niye öyle oldu anlamadım.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city.
İnşallah videoda yapmaz lan öyle bir şey.
Look like it's up to us then.
Evet.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Bu şerefsizi ben öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Bu herhalde birinden hap mı alıyor, ne yapıyor? Şu an birini çünkü dövmeye gideceğiz büyük ihtimalle. Arabaya binsek olmuyor mu? Oluyor bence yani. Arabaya binelim yani, değil mi? Atla atla, arabaya atla.
I'll kill.
<laughs> Lan mal ne yapıyorsun? Yola niye atlıyorsun? Geri zekalı. Araba sanki üstüne sürüyor. Bak ben her gün buradaydım ha. Burası spor salonu. Buraya her gün buradaydım ben. Baba buradaydı her gün. Baba buradaydı.
Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies.
Bak. Bunlar burada konuşuyor. Biz o iki elemandan birini öldürüyoruz. Lan polis bak.
Can't touch
Tek yumruğa bakarsın oğlum. İlerle. İlerle.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
Sen hayırdır, sen niye gidiyorsun şu an?
Dog, I got quality shit right here.
Dur bir dakika, sen burada. Şşş. O niye gitti? Bunu mu döveceğiz?
Man, you messed up tripping.
Abi biz bunu döveceğiz.
Let's go, bitch.
Oğlum öldürürüm lan seni. Öldürürüm lan. Dur dur, hayır Ryder'a değil, Ryder'a değil. Öldürürüm lan.
You should have stayed at home.
Polis de arkadan siren açmış.
Man, I know this cat.
Bize şey yapıyor. Bizi korkutuyor.
He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood.
Konuşuyoruz biz. Sen hayırdır hayırdır.
I know his place. It's just across the tracks there.
Polis yanımızdan geçiyor. Polis yanımızdan geçiyor.
Let's check it out.
Görev olduğu için bir şey yapamadı bize.
Hey, ain't that front yard turf?
Bana bak be, ne güzel duruyorum be.
Ain't you a buster?
Uf lan ben var ya tam böyle böyle.
Nah, uptown, homie.
Of.
Hey, grab hold of that bat over there.
Bebek hareketimizi yaptık. Ya polis bey, komiser bey lütfen gidin. Git. Gel gel. Bin Ryder bin. Bak polis git, bak görevdeyim. Bak Ryder ezdirtti bana. Lan polis, lan polis.
Hey, I'm walking away from this one time.
Ya baştan başla şuna ya. Baştan başla ya. Evet bu şerefsiz pisliği öldürdük.
Grab hold of that bat over there.
Bende bıçak var dostum. Bıçak daha iyidir. Ama bıçak kahpe işidir. Değiştir.
Everybody in the hood know ballers a pussy.
İyi kardeş. Bende pompalı da var kardeş. Dur.
Don't block me.
Gel gel gel. Bak Ryder buraya bin. Gel Ryder buraya geç. Heh. Bekle Ryder, orada bekle. Yanıma gelme Ryder. Yok. Ryder'ın fotoğrafını çekelim ha. Dur dur dur. Çok güzelsin, çok güzelsin. O agalarla mission failed. Yok. Allah. Mission ya agalarla adam dövmeye gidiyoruz. Agalarla adam dövme keyfi.
Kuzenimle cips keyfi. <laughs> Evet gidelim. Şuraya gideceğiz. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Burada yine adam mı döveceğiz? Ben oğlum ben döverim. Ben herkes döverim.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Bana fark etmez baba.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Ben döverim baba. Şimdi bizim buraya girmemizi istiyor arkadaşlar. Buraya bir girelim. Baba baba baba. Ben böyle veririm abi. Öyle ben mafya babasıyım ben. Gir içeri.
Good afternoon, baller dope pushers.
Burada ne yapıyor bunlar?
Grove Street OGs coming through damage.
İçiciler sizi. Şerefsizler sizi. Evet bizim Ryder dövüyorsa o zaman. Baba baba.
Fuck them Grove Street fools.
Aa bak o az önceki dövdüğümüzün aynısı.
Grove Street going down.
Oğlum zopa kullanmadan döveceğim lan sizi.
Ninja these motherfuckers.
Oğlum ben bir şey kullanmadan döveceğim bak sizi. Sizi ben bir şey kullanmadan döveceğim. Benim güzel kaslarım var çünkü. Gel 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 birader gel. Gel gel gel, bana hiçbir şey olmaz oğlum ben. Sen bendeki vücudu gördün mü vücudu? Ben o eski ince stick CJ değilim. Hayır dur Ryder. Ryder araya kaynıyor. <laughs> Ryder araya kaynadı. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan, bana yumruk mu vuruyorsun lan sen?
Move it, motherfucker.
İçinden bile geçtim arkadaşlar. Bak bak burada kızamıza işkence yapıyorlarmış. Evet artık kurtuldun.
Think you touching, homeboy.
Sen kimsin oğlum? Sen de geber lan. Şerefsiz. Bunlardan kimseyi bırakma oğlum. Bunlar galiba madde çekmiş arkadaşlar. Hiç sevmedim.
Now Ballas know Grove Street family's on their way back up.
En sevmediğim işler. Sigara dahi hiç sevmem. En nefret ettiğim şeylerdir yani. Sigara, alkol bu tarz şeylerden nefret ederim arkadaşlar.
For sure, homie.
Asla içmeyin yani. Sigara iyi bir şey değil arkadaşlar.
What's more, he ain't run out on me. Time change.
Kesinlikle iyi bir şey değil.
Oh man, they gonna be mad at us.
Buradan da bir kamu spotu yaptık arkadaşlar.
And I warn the game later.
Siz de bu kamu spotuna karşılık bana abone olur musunuz?
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Lütfen. Evet bak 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 sweet sweet sweet. Of.
Now that the base ain't got up in their faces, these fools should be up for some revenge.
Vücut desen var. Şoförlük desen var. Adam dövme desen anasını bile beller.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though.
Ya ben daha ne yapayım kardeşim? Konuşuyoruz ama ne bu Ryder'mış. Sweet dedim ben az önce sana. Sweet'in arabasını sürdüm, aklıma Sweet geldi. Evet hızlıca bir göreve daha girelim arkadaşlar. Hızlıca bir göreve daha gidelim.
What's happening with you, Ryder?
Bu sefer ekipçe mi gidiyoruz? Bu sefer çünkü tüm ekip çıkıyor.
What you saying? You don't respect what I'm saying is, speak up,
Carl. Galiba şunun adı Carl mı? Bu şişkonun adını ben tam çözemedim. Bizim ismimiz herhalde Carl'mış.
Ah, man.
Ya ben CJ falan diyordum da.
Hey, what's going on?
Benim bildiğim kadarıyla bizim ismimiz CJ, Şokar, Ryder ve Sweet.
man, you gotta be hungry.
Dostlar gidiyoruz.
Yeah,
Bu it galiba yemek istiyor. Çünkü ya bunun başka bir şey isteyeceğini düşünmüyorum ya. Şuna göbeğe göremiyor musun?
Shit.
Bak onun göbeği şişkindi.
No, you drive.
Ya onun göbeği şişkin.
Like you don't pass out.
Arkadaş bak. Bir dakika kardeşlerim. Burada 4 kişi adamız. Niye bu arabayı her seferinde ben sürüyorum? Agalarla <laughs> gezi keyfi.
Agaları arabaya bindirdim, götürüyorum. Çok güzel. Böyle anılarımız kalsın arkadaşlar. Keşke onlara bakabilsek yani, fotoğraflara bakma var mı bilmiyorum ama ben yok diye biliyorum. Evet, gidiyoruz. Güzelim güzel arabayla. Allah'tan ki Ryder'ın arabasını kullanmıyoruz. Ryder'ın arabası dönmüyor çünkü kardeşim.
How you supposed to know that? You know what people are like.
Bu da maşallah iyi dönüyor ha.
Say they have love for you, but won't say a word.
Bu araba cidden güzel yani. Frene basmamla kaydırabiliyor yani.
Too damn scared.
Yani şu yani direkt kaydırmama gerek yok.
Some people say they saw a green Sabre work and then speeding away.
Vallahi yemekçiye geldik lan. Ben ne dedim abi? Ben ne dedim? Ya bu itin isteyeceği başka bir şey yok. Yani bu varsa kesinlikle yanımızda bir böyle bir mekana uğramadan kesinlikle hiçbir yere
Call, what do you want? Eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9.
gidemeyiz yani. Bu şey.
Fat boy.
Tamam, bu anlaşıldı yani, anlaşıldı.
Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip.
Bak Ryder ne diyor?
I'll have 2 number 9.
Kardeş yeter artık, sen bu yemek şeyinden bıktım ben, kendin gel diyor, o da diyor.
Number 9 large.
Lan dur oğlum işte yemek yiyeceğiz ya, bir dur karnım açıldı kardeş ya diyor falan.
6 extra dip. Number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, large soda.
Öyle işte biz de onları dinliyoruz işte arkadaşlar. Number 45 falan. Number demek numara demek. 45 demek 45 demek yani. Bu kadar basit.
Hey, sorry, you know I gotta know about mine.
Şimdi ben diyorum ya dostlar, ayıptır sorması, bu arabayı niye hep ben sürüyorum ya, bu burada yani 4 kişi adamız, bu arabayı bir tek ben mi sürmeyi biliyorum falan diyorum.
No, CJ, I know. Just try not to think about it. I mean, I ain't all over. Yeah, right.
Bizimki aldı ha yemeğini.
Let's eat.
Kendinden büyük yemek aldı. Ryder da sigara içmekten başka bir şey yapmıyor. Ryder ben ne zaman görsem sigara içiyor. Ryder kötü örnek oluyorsun kardeşim benim. Pislik adam.
Hey, don't we got beef around here?
Hala sigara içiyor ya.
We get into it with these fools.
At artık şunu.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't even ate from a trash can.
Ne bitmez sigaran varmış senin.
<laughs> Oh, shit.
Evet bak.
Trash can.
Ha Ryder da yiyor ha.
Pass me my food. Hey, look.
Biz de yiyeceğiz herhalde.
Kilo Trey scoping us out.
Aha. Aha önceki bölümde bizi şey yapan çete.
Chase.
To the hood.
Bize silah sıkıp bizim arabayı patlatan çete.
Drive by.
Valla. Aa yine silah sıkıyorlar valla.
Stab out of here, CJ.
Sür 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 sür.
Get it, go, go, go.
Sür. Sıkın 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 beyler sıkın.
Yeah, I smell like you, nigga.
İçlerinden geçin beyler.
I wonder more
Bu sefer arabamız var oğlum. Arabamızın içindeyiz. Sık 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 sık.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Move it,
Ben şoför.
Let's go.
I ain't stuffing on.
Oğlum beni delilendirmeyin lan.
I'm enjoying my meal.
Beni öldürürüm oğlum.
Hey, kill that asshole.
Öldürürüm lan.
I want to immigrate from
Great snack.
Sıkın oğlum sıkın sıkın.
here.
I'm stuffing your face and start popping and balling.
Biraz bir kovalamaca yaşasak ya.
I'm trying to enjoy my food.
Ballas mallas. Bu Ballas çetesi galiba arkadaşlar.
And those fools are trying to enjoy our death.
Aynen bu çete Ballas çetesi.
Now come on, Smoke.
Ben öğrendiğim kadarıyla o arkadaşlar.
Shoot. I'm just finishing
Shit.
Can çekil polis, sen geri zekalı mısın önüme atlıyorsun ya.
my fry.
Şimdi bir de polisle uğraşacağız.
Oh, shit. You got ketchup all over the seat.
Bak hele bak. Polis ezdik ya, bir de bok, bir de bu o çıktı yani.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
Sıkın lan sıkın sıkın.
My shoes was clean pants.
Beyler sıkınsanız da neye bekliyorsunuz? Ben mi illa arabanın içinden geçeyim?
AJ, watch the damn road.
Ben mi illa arabalarını patlatayım? Gel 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 gel.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
Ballas çetesinin arabası patlıyor.
My soda, it's all over the fucking floor.
İçlerinden geçtik.
Well, you can suck it up Uncle Now keep your eyes on the baller car.
Evet ara. Oy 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 oy. Ay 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 kaç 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 kaç. Lan bizim arabaya da ateş gelecek ha. Aa onlardan o bunların çete lan oğlum.
Lan ne oluyor? Geberin lan. Hayır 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 hayır. Polis bak yine görevi bitirecektin. Ben bu ne oluyor ya? Kargaşanın içinde kaldım ya. Ya bu polisler vallahi çok sıkıntı adamlar ha. Ben vallahi bu polislere iyice. Evet, Sweet'in evine gitti. Uç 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 uç. Uç uç.
This is some serious shit.
Bir de arkamızda polis var.
Yeah, man, those Ballas dudes won't try that again.
Ben bu polislere cidden bu bölüm acayip ayar oldum ha. Vallahi ayar oldum ya.
All right, I won't.
Ya ben orada adamla cebelleşiyorum.
Oh,
Polis gelmiş burada bana arabadan indirmeye çalışıyor beni ya.
you feel the hole. You cheeky motherfucker. Next time you better start blast or I'ma
Şerefsizler ya.
Idiot!
Önüme kırıyor ya motoru.
blast you myself. Smoke is fine, man.
Bilerek önüme kırıyor.
I mean,
Çarpıyorum, ondan sonra suçlu biz oluyoruz kardeş.
And that's why you love me, baby.
Çarpınca da çarptı oluyor işte. Neyse arkadaşlar. Sakin kalmaya devam ki. Evet, böyle güzel. Böyle güzel bir dönüş yani. Böyle güzel değil. Ryder kanka, arabam biraz <laughs> hasar gördü biraz.
That's one up for the Grove. Say what, Smoke?
Kusura bakma yani.
All you managed to do was eat my damn food up.
İşte vay be dostum, Ballas çetesinin içinden geçtik arkadaşlar.
Yeah, it was good to go.
Böyle pat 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 pat.
Y'all coming in for a beer?
Ne biçim sıktık be.
Nah, baby.
Tabi benim de üstün şoförlüğüm sayesinde yani.
I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
Benim gibi bir şoför olmasaydı yani şu direksiyon başında benden başka bir şoför olsa emin olun ki bu kadar güzel bir performans alamazdık dostlar.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Ya bu ikisi indi, o şişko niye bende kaldı?
What was with you back there, Smoke?
Ne yapacak bu şişko bana?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight.
Korkuyorum ben bu şişkodan, korkuyorum. Korktum arkadaşlar. Bunu galiba eve mi bırakacağız?
What?
Ne yapacağız? Bunu başka yere bırakacağız herhalde.
Just the point you got ready.
Dostlar bana çarpmayın. Arabamdan siyah dumanlar çıkmaya başladı yavaş
Tell me why you moved out the Grove.
I got some money from my aunt.
yavaş. Yani tehlikeliyim şu an.
I mean, it's a nice place and all.
Yanarım patlarım vallahi.
Grove is in my heart, baby. It's where my dogs.
Evet, bunu nereye? Buraya mı bırakacağız? Aynen öyle.
Okay, homie.
Bu güzel şişko kardeşimizi buraya bırakıyoruz.
Thanks, Carl.
Çok güzel.
Hey, I miss having you around, man.
İn kardeş.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
İşte konuşuyoruz.
He don't mean it, CJ.
Sen nasıl aç gözlü pislik bir insansın falan diyorum ben.
He's still real tore up about your mom.
O da diyor kanka niye böyle diyorsun yani, acıkamaz mıyım kanka falan diyor.
Here, get yourself a little smoke on smoke and relax, homie.
Ve çıktı arabadan. Küstü, trip atıyor şu an. <laughs> Evin kapısı şu tarafta yalnız kanka. <laughs> Eve ne ara girdin sen? Yalnız Ryder'a ben Sweet'e bir sürpriz yapmak istiyorum arkadaşlar. Dur. Dur. Dur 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 dur. Kırmızılı dur. Hayır. Sweet'e arabasını parçaladık ya arkadaşlar. Aa, bu da Ballas çetesinden vallahi. Vallahi bu da Ballas çetesinden. İn lan, in arabadan. Piç.
Give me this vehicle.
Sweet'e sürpriz yapacağım arkadaşlar. Yani onun evine daha güzel tertemiz bir Ballas çetesi arabası götürüyoruz arkadaşlar. Efsane yani, Sweet gerçekten çok mutlu olacağını düşünüyorum ben. Evet. Aa, şerefsiz önüme. Senin aldığın ehliyete, sürdüğün arabaya. Şimdi ben başlayacağım ha bak. Vallahi ben seni böyle çiğnerim ha.
Ya yemin ede beni sinir ediyorlar. Sweet ne ara araba altına. Tamam, bu da benim arabam bundan sonra. Bu benim arabam arkadaşlar, bundan sonra benim arabama dokunanı ben keserim. Arabam benim o kadar kıymetli benim için. O yüzden gidelim. Yine telefon çalıyor. Ya bu ne bu? Telefon niye hiç susmuyor?
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
Sweet aradı herhalde.
You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clock watch.
Muscel diyor. Muscle. O orayı keşfetel çok oldu.
Just looking out for you, homie.
Ben siz benim he gittiğin spor salonunun numarasını ver bana diyor.
It's all show and respect, you know. Yes. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Sen diyor ne biçim kas yapmışsın kanka diyor.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
Bütün kızlar sende diyor işte.
I'll sort it out later, man.
Kıskanıyoruz biz seni diyor. Kapat lan it. Ya kapat lan şunu. <laughs> Bana burayı göstertiyor ya. Ya ben buraya geldim, ben anasını bile ağlattım. 200'lük 52 tane mi 62 tane falan 200'lük halter kaldırdım arkadaşlar. Son rekorum oydu yani. Rekor denemesi yaparız arkadaşlar. <laughs> Kardeşler. Evlerin fiyatları galiba 10.000 civarında. Bak bak bak, ben buraya yatıyorum ya. Ben gerçekten vallahi var ya istemiyorum ben buraya yatmak. Okey. Evet arkadaşlar, oyunumuzu kaydettik. Bu videomuzun burada güzelce sonuna gelelim. Çünkü bu video birazcık geç gelebilir arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size, bu video ne zaman yüklenir var ya. Allah izin verirse arkadaşlar bu video cumartesi günü yüklenmiş olur. Aynen cumartesi günü mü yüklenmiş oluyor? Aynen yarın cuma, evet. Cumartesi günü arkadaşlar bu video sizlerin karşısında olmuş olur. Artık hangi saat yükleyeceğimi size soracağım arkadaşlar. Saat kaçta yükleyeceğimi. Yani 5 ile 7 arası bir soru soracağım. Yani 5'te mi yükleyeyim, 5.30'da mı yükleyeyim, 6.30'da mı yükleyeyim falan filan arkadaşlar. O civarlarda öyle bir şeyler işte 5, 6, 7. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.